Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizlere 8065'in tanıtımını yapacağım. Biraz daha orta ölçekli çiftçiye hitap eden bir seri 8065 bu şekilde. Yine arkadaşlar şöyle göstereyim. Ön taraflarımız 40'ar kilo 6 adet ağırlığımız var. Yani 240 kilo ağırlığımız var. Şuradan kaputunu açıyoruz arkadaşlar. Bakın kaputun kilidi burada. Yine klasik kasa. Ön taraflarda 2 adet halojen farımız mevcut. Yine şöyle göstereyim. Ön taraflarımız petlas yine 12'ye 4 24 bir lastiğimiz var. Yani kabin tasarımı da bu şekilde. Zaten klasik kaportalar biliyorsunuz Tümosan'ın en çok sattığı serilerden bir tanesi. Yani premium serilerden bile daha fazla satıyor diye biliyorum 8065'i. 8065 derken sizlere şöyle göstereyim. Bakın motor yağı koyduğumuz yer vesaire hepsi burada. Motor özelliklerinden bahsedeyim biraz sizlere. Arkadaşlar bu 8000 serisinin tek 3 silindirli traktörü. Yani öyle söyleyeyim. Bundan sonraki versiyon yani 8075 4 silindir, 8065 3 silindir arkadaşlar. Turbo intercooler 2900 litre 260 Nm'de bu traktörün farkı torku var, farkı var demişim. Dediğim gibi 8065 bu 8000 serisinin, yani şuradan geliyor 8000 serisi 8065 75 8000 serisinin tek 3 silindirli traktörü. Bunun motoru 2900 silindir. 75'in 85'in yani bundan sonraki seriler hepsi 3900 litre. Bu şekilde yine şöyle kabin arasında bakın şöyle ufak bir boşluğumuz konulmuş. Yine konfor odaklı. Bakın şöyle bir çantamız var. Alet çantamız. Önlerin 12 4 24 olduğunu söyledik. Şöyle arka taraflara doğru geçeyim. Yine arkadaşlar yakıt deposu tüm 8000 serilerinde aynı. Arkaya doğru gidiyor. 115 litre bir yakıt depomuz var. Şöyle arka lastiğini göstereyim. Arka lastikleri de 13 6 38. Arka taraflarda 50 kilodan yine ikişer tane ağırlığımız var. Önde 240 kilo ağırlığımız var. Arkada 100 kilo iki tane ağırlığımız var. Şöyle göstereyim. Bu ince lastik büyük ihtimalle 8065'in kalın lastik olan versiyonu da vardır diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Yani bu çektiğim ince lastik ama Tümosan kullananlar daha iyi bilir. Büyük ihtimalle kalın lastik olan versiyonları da vardır. Şöyle asansörümüz, bakın asansör çekimiz, normal çekimiz bu şekilde. Kollarımız bu şekilde. Kabin takozları, kabinin yapısı tüm 8000 serileriyle aynı. Yani biraz daha takozlar büyük, biraz daha konfor odaklı yapmışlar. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar bu şekilde.
bir traktör. Yine bakın arkadaşlar 6 adet girişimiz var. 3 giriş, 3 çıkış şeklinde. Yani bunların biri giriş, biri çıkış o şekilde. Şurada şöyle göstereyim remork elektriği bağladığımız yer. Şurada bakın şöyle güzel bir orta kol tutmak için yer yapmışlar. Normal bir orta kolumuz da var. Hidrolik bir orta kol değil. Şuradan da ayar yaparken yani kolları takarken ayar yapabileceğiniz, hidrolik kolların ayarını yapabileceğiniz kol mekanik olarak bu şekilde verilmiş. Hatta bakın burada işareti de var. Bu şuradan kaldırıp indirerek derinliğini ayarlayarak arkadaki ekipmanınızı içeri geçmeden takabiliyorsunuz. Şurada şöyle güzel bir çamurluğumuz, burada logomuz yine aynı far grubumuzda mevcut. Arkada iki tane şöyle bir çalışma lambamız da var. Arkası da bu şekilde. Şimdi şöyle kaldırma kapasitesi yine diğer serilerden farklı olarak 80-65'in 2200 kilo. Bir de opsiyon arkadaşlar. Hidrolik orta kol almak isterseniz hidrolik orta kol bunlarda opsiyon. Fabrika çıkışı normal orta kol veriliyor. Opsiyon almak isterseniz üzerine opsiyon konulabiliyor. Bu şekilde yine kabin tasarımımız 80-65'in aynı. Hatta şöyle sizlere yeniden bir ön taraftan şöyle tasarımını göstereyim. 80-65 3 silindir 65 beygir olduğunu söyledik. Şöyle kabin yine açılma aralığı bu şekilde. Gelin içeri şöyle geçelim sizlerle beraber. Şöyle içeri geçtik. Şimdi yine güzel bir koltuğumuz var. Böyle koltuk nasıl diyeyim sizi biraz dik pozisyonda tutuyor. Yani biraz daha nasıl diyeyim yormuyor, öyle söyleyeyim sizlere. O yönden güzel. Şöyle bakın yine bir burada shuttle'ımız var. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Bu şekilde. Yine dediğim gibi sıfır traktör olduğu için sert olması normal. Yani yorum yaparken bunlara dikkat etmek lazım. Dediğim gibi bu traktörün 2000-3000 saatlik olan versiyonlarına da bindik. Bu kol biraz daha yumuşak oluyor. Hatta bayağı yumuşak oluyor. Dediğimiz gibi hatta bakın bir kere çalıştırdıktan sonra yumuşadı bile, ileri geri yaptıktan sonra yani. Dediğim gibi bu zamanla yumuşar. Sıfır traktör olduğu için sert olması normaldir. Her markada olan bir problem. Şurada şöyle bir Tümosan logomuz var. Güzel olmuş. Minimal bir detay. Şurada bakın şöyle bir sinyal kolu verilmiş. Far grubu bu şekilde. Kornamız burada. Şu tuş arkadaşlar bu traktörler TMR'ye uygun üretildiği için siz traktörün koltuğundan kalkıp aşağı indiğiniz anda bir süre sonra arkadaki kuyruk mili çalışıyorsa o kuyruk milini durduruyor kendi kendine güvenlik amaçlı. Eğer bu tuşa basıp inerseniz de o kuyruk mili durmuyor. Yani onu devreye almış oluyorsunuz. Şurada dörtlü flaşörümüz var. Şurada şöyle bir 4x4'ümüz var. Şurada yine ön diferansiyel kilidi. Sadece ön lastiklerin diferansiyel kilididir o. Arka lastiklerin diferansiyel kilidi buradadır. Yani sadece o önleri açar. Bu şekilde şöyle bir Şöyle yapayım. Şöyle bir el gazımız var. Bakın buraya kadar, dediğim gibi yukarıya zorlamayın. Burası sonudur. Bu şekilde şöyle de aşağı indirilir. Bazıları şey der. Yani sadece karalamak için video paylaşanlar var. Özellikle kısa videolardan karalama yapanlar var. Neymiş? Bu şuraya kadar gitmiyormuş. Gitmeye versin. Ne olacak ki? Bu bir eksi değil ki. Adam bunu bu şekilde yapmış. Böyle de koymuş. Bunda bir şey yok. Yani kendi markamızı bu kadar kötülemeyelim. Zamanla daha da iyileşecektir. Yani günümüzde kullandığımız Massey'dir, New Holland'dır iyi mi bu traktörlerden? Evet iyi. Hani kıyaslanmaz, evet. Ama o traktörler 200-250 yıllık markalar. Yani Tümosan'da inşallah o senelerde 200-250 yıl sonra daha iyi olacaktır diye düşünüyoruz. Debriyajımız bu şekilde, yumuşak bir debriyajımız var. Dediğimiz gibi shuttle'ımız var. Şöyle frenimiz burada. Yine gazımız burada arkadaşlar. Böyle güzel bir gazımız var. Yine herhangi bir buçuğumuz vesaire yok. El debriyajımız vesaire yok. 4 ana vitesimiz, 3 takviyemiz, 4x3, 12 ileri. Şuradan da şöyle 12 geri oluyor. Yani 12 ileri, şöyle de 12 geri. Şöyle de boşa alalım. Şöyle viteslerini şöyle göstereyim sizlere. Şöyle boşa alalım. Şöyle 1'de, şöyle 2'de, şöyle 3'te, şöyle de 4'te. Gayet de yumuşak, güzel de geçiyor. Hatta şöyle ayağımı gaza koyayım. Birinci vitese atayım. Yani bir değme problemi yok. Hafif bir temas var. Bu da dediğim gibi birinci, eskiden çok değiyordu. Eskiden şuraya falan geliyordu. Gaza basmayı biraz engelliyordu. Ama sonraki nesillerde biraz daha bunu düzeltmişler. Sadece böyle ayağınıza değiyor. Başka bir şey yok. Hani rahatsız etmiyor, ayağınızı ağrıtmıyor vesaire. Sadece ufak bir böyle temas var. Yani şöyle göstereyim, ufak bir teması var. 2'de nasıl? 2'de zaten değmiyor. 3'te 4'te de zaten değmesi imkansız. Burada da dediğimiz gibi arkadaşlar 3 tane şöyle netlesin. Netle. Heh. Burada da 3 tane takviye kadememiz mevcut. Şurada arka, şunu kaldırayım. Şurada arka hidrolik kollarının derinliğini, hassasiyetini ayarlayabildiğimiz o kollarımız mevcut. Şu liftomatik tuşumuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu liftomatik tuşumuz. Bu arkadaki 6 tane hidrolik çıkışı vardı. Biliyorsunuz arkadaşlar, renk renk ayrılmıştı arka tarafta. Yine burada da renk renk ayrılmış. Bu şekilde arkadaki hidrolik çıkışlarının kontrolünü bu şekilde yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın kuyruk milli kolu 540 ve 540 ekonomi, yani 750 devir bu traktörde var. Şurada el frenimiz mevcut. Şu görmüş olduğunuzda kuyruk milinin el freni arkadaşlar. Onun el freni de bu şekilde alta koymuşlar. Başka anlatacağımız bir şey yok. Dediğimiz gibi klasik kasa biliyorsunuz. Yan camlarımız vesaire açılıyor. Arka camlarımız açılıyor.
Yine şöyle bir güneşliğimiz, 3 adet havalandırma çıkışımız. Bakın şöyle beyaz renkte. Bunun beyaz renkte olması güzel. Yani beyaz renk biraz daha premium hissettirdiği için diyorum. Şurada ön arka çalışma lambalarımız, tepe lambamız, yine buralarda sileceklerimiz, silecek suyumuz burada. Bakın yine elektronik bir klima demişim. 65 beygir olmasına rağmen elektronik bir klima koymaları güzel olmuş. Şuradan klimayı aktive ediyoruz. Şuradan ön arka diyorum. Şuradan klimanın derecesini düşürüyoruz. Yani soğuk oluyor. Şuradan artırıyoruz. Sıcak oluyor. Şu da fanın kademesi 1, 2, 3 şeklinde verilmiş. Yani 3 kademe bu şekilde. Şurada şöyle bir güzel bir teybimiz var. Şöyle sizlere de direksiyon yine derinlik ayarı var. Herhangi bir ileri geri yok. Şöyle göstereyim. Bakın en son. Şöyle göstereyim. Durun. Şöyle yapayım. Tamam. Şimdi bakın şöyle hemen hemen 4, benim parmaklar biraz kalın. Hemen hemen şöyle bir 5 parmak. Bakın fark var kaldırdığınız zaman. Şöyle de indirdiğiniz zaman da şöyle de indirelim. Şimdi de sonda 3 parmak zor giriyor. Hatta tam 2 parmak giriyor. Yani şöyle 2 parmak giriyor diyeyim. Yani yükseklik şekli bu şekilde. Şöyle kontak yerimiz aşağıda. Şurada bir adet çakmaklığımız var. Bakın burada bir adet çakmaklığımız var. Şurada şöyle kontağımız var. Kontak tüm serilerde zaten ayrı. Şöyle yerine takalım. Şöyle açalım sizlere. Yani bu gösterge ekranını biliyorsunuz. Şu bakın şuradan şöyle giden oklar traktörün devrini gösteriyor. Burada elektronik olarak gösteriyor. Çalışma saati vesaire. Yine her şeyi bu ekrandan, bu ekran üzerinden elektronik bir şekilde görebiliyorsunuz. Böyle bir traktör ekranımız dediğim gibi bu şekilde. Buradan da geri kapatabiliyoruz. Bu şekilde de kapatıyor. Yani şöyle açtığınız zaman selamlayarak açıyor. Bakın şu an ekran geldi. Kapattığınız zaman da şöyle yine bir selamlama ile kendini kapatıyor. Yani çift selamlıyor. Öyle diyeyim sizlere. Bu kadar. Kapımız açılma işini vesaire bu şekilde sizlere de göstermiş olduk. Başka anlatacağımız bir şey kalmadı. Şurada bir şöyle aynamız var. Merhaba. Bu şekilde. Hostes koltuğumuz burada. Diğer 8095 yani 8000 serisiyle aynı zaten içerisi. Kalitelerimiz de güzel. Eskisi gibi çiğ değil. Böyle hafif yumuşağımsı bir, bakın duyuyor musunuz sesi? Artık o çiğ şeyi kaldırmışlar. Biraz daha böyle sert, biraz daha sert, güzel plastik kullanmışlar. Bakın görüyor musunuz? Biraz daha böyle tok ses geliyor. Artık o kalitesizlik gitmiş dediğimiz gibi. Yani marka gelişmekte olan bir marka, daha da ileri gidecektir. Kullanıcılardan gelen yorumlarla kendilerini düzeltmeye çalışıyorlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İncelemelerimizin devamı da gelecek.